Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Binance borsasının kendi ağı olan B N B Chain'in yapmış olduğu yeni bir, e, zincirden bahsedeceğim. Geliştirmiş olduğu e, B N B Greenfield. E, Greenfield'ın yeni yol haritasından bahsedeceğim sizlere ve Greenfield nedir? E, bunun hakkında bazı bilgilerden bahsedeceğiz. Burada görmüş olduğunuz gibi B N B Greenfield'ın yol haritasında heyecan verici gelişmeler var arkadaşlar. E, B N B Greenfield nedir? E, ve yeni gelişmeler, e, neler olacak? Bunlardan bahsedeceğim. E, öncelikle gelişmelere geçmeden önce arkadaşlar B N B Greenfield nedir? Biraz bundan bahsedeyim sizlere. E, bunun içinde bakın Binance Akademi'nin paylaşmış olduğu çok güzel bir yazı var. B N B Greenfield nedir diye. Buraya baktığımızda kısaca arkadaşlar Web üç çağında veriler için yeni bir yapısal ve ekonomik paradigma getiren B N B, e, Greenfield White Paper'ı Şubat iki bin yirmi üçte yayınlanmıştır diyor. White Paper'ını görmek için de yine açıklama kısmına eklerim. Burada tıkladığınız zaman bakın bizi GitHub'a yönlendiriyor. GitHub üzerinde Greenfield'ın White Paper'ını inceleyebilirsiniz. Burada bakın, e, şöyle Türkçe'ye de çevirdiğim zaman genel bakış, B N B Greenfield tasarımı, temel ilkeleri, varsayımları vesaire buradaki tüm detayları, e, görüntüleyebilirsiniz. Tıkladığınız zaman White Paper'ı buradan inceleyebiliyorsunuz GitHub üzerinden. E, devam edelim. Burada B N B Greenfield, B N B'yi yerel token'ı olarak kullanır ve B N B Bcoin Chain ve B N B Smart Chain'den sonra B N B Chain ekosistemindeki üçüncü blockchain'dir. E, biliyorsunuz ki, e, Binance'in arkadaşlar öncelikle, e, Binance Smart Chain'i vardı, B N B Chain'i. E, daha sonrasında B N B Bcoin Chain, e, B N B Smart Chain ve, e, son olarak da bu ekosistemdeki üçüncü, e, chain olan, yani zincir olan B N B Greenfield ağı oluşturuldu arkadaşlar. E, bu zincir daha geniş B N B Chain ekosistemi dahilinde merkeziyetsiz depolama altyapısı sunar. Yani buradaki zincirin asıl amacı depolama, e, özelliğiyle alakalı bir, e, zincir. Böylece kullanıcılar ve merkeziyetsiz uygulamalar yani dApp'lar tamamen kendilerine ait veriler oluşturabilir, depolayabilir ve takas edebilir. Bu sayede veriye dayalı yeni bir ekonomi ortaya çıkar. Bu ekonomide B N B Chain, e, ekosistemindeki tüm katılımcılar verilere sahip olabilir, verileri kullanabilir ve bu verilerden para kazanabilir. E, burada da yine baktığımızda Web üç kullanıcıların verileri ve çevrim içi deneyimleri üzerinde daha fazla kontrole sahip olduğu bir internet geleceği vizyonudur. Blockchain teknolojisi Web üçe doğru bir geçişte büyük bir rol oynamıştır. Blockchain güvenilir üçüncü taraflara ihtiyaç olmadan eşler arası P iki P, e, işlemlerin yanı sıra anlaşmaları otomatikleştirmek için akıllı sözleşmeler kullanan dApp'ların oluşturmasında da imkan tanımıştır. E, burada arkadaşlar kısaca Web üçten, e, ve Web üçün geleceğinden bahsediyor. Merkeziyetsiz veri depolama nedir? Yani bizim şu anki B N B Greenfield ağının, e, özelliği.
Merkeziyetsiz veri depolama, verilerin tek bir merkezi konum yerine dağıtık bir bilgisayar ağında depolamanın bir yoludur. Veriler her bir düğümün depolamaya katkıda bulunacağı şekilde ağ üzerinde depolanmak üzere birden fazla bilgisayar veya düğüm arasında bölünür ve dağıtılır. Bu da büyük miktarlarda verinin merkezi bir sunucuya veya kontrole, kontrolü elinde tutan tek bir kuruma güvenmeye gerek kalmadan depolanmasını mümkün kılar diyor arkadaşlar. Bu şekilde bir, e, özelliğe sahip. Merkeziyetsiz veri depolamanın avantajları nelerdir? Daha iyi bir güvenlik, daha fazla direnç, kullanıcı özgürlüğü ve kontrolü, daha fazla gizlilik ve piyasa verimliliği gibi birçok özelliği bulunuyor arkadaşlar merkeziyetsiz veri depolama avantajlarının. Ve peki B N B Greenfield nedir? Merkeziyetsizlik Web üç blockchain teknolojisinin temel özelliklerinden biridir. Başlıca tasarım ilkesi kontrolde bir kişi veya organizasyonun olmamasıdır. Teknoloji kullanıcıların güveni korumak için üçüncü bir tarafa ihtiyaç duymak zorunda olmadan güvenli bir şekilde işlem yapmasına, e, olanak tanır. Burada arkadaşlar dediğimiz gibi yani B N B Greenfield, e, burada, e, akıllı sözleşmeler, GameFi, dApp'ların oluşturulmasına imkan sağlıyor. E, ve B N B Chain geliştiricilerin ve inovasyon yapanların Web üçe geçiş kapsamında dApp'lar oluşturabileceği dağıtık bir blockchain ağıdır. Bu makalenin yazıldığı tarih itibariyle de yani Şubat iki bin yirmi üçten itibaren B N B Chain işlem hacmi ve günlük aktif kullanıcılar bazında dünyanın en büyük akıllı sözleşme, e, blockchain'idir. E, bu arada B N B Greenfield nasıl çalışır arkadaşlar? Burada, e, çalışma sistemlerinden bahsediyor. Olası kullanım alanları, web site barındırma, kişisel bulut depolama, blockchain veri depolama, yayıncılık, sosyal medya, kişisel veri piyasası gibi olası kullanım alanlarının, e, olduğunu görebiliyoruz. B N B Greenfield yeni bir dApp dalgası oluşturmak için, e, bu imkanları kılabilir diyor, e, gördüğünüz gibi. E, B N B Greenfield geliştirme ve bir test ağından bahsediyorlar. Şu anda zaten B N B Greenfield, e, mainnet yayınlandı arkadaşlar. E, ve birazdan da gelecekteki gelişmelerinden bahsedeceğiz. E, burada dediğim gibi bu Binance Akademi üzerinden B N B Greenfield hakkında detaylı bilgilere sahip olabilirsiniz. Şimdi gelelim, e, burada Greenfield hakkındaki yeni yol haritasından bahsedelim. E, buraya geldiğimiz zaman B N B Greenfield'in yol haritasında heyecan verici gelişmeler diyor. E, arkadaşlar gördüğünüz gibi iki bin yirmi üçün dördüncü çeyreğinden iki bin yirmi dört birinci çeyrek, ikinci, üçüncü çeyrek ve iki bin yirmi dördün de ilerisinde olmak üzere bir yol haritası var. Öncelikle kaynak sahibi olarak akıllı sözleşmeyi etkinleştirmek ve S P çıkış süreçlerini basitleştirme. Daha sonrasında nesneleri yalıtmak ve Garbage Collection için S P performansını iyileştirme. E, S P yükleme ve indirme hızlarını beş x arttırma ve daha sonrasında da iki bin yirmi dört ve sonrasında Web üçte A I benimsemesini sağlama, yapay zeka ile alakalı, e, bazı yine gelişmeler olacağını söylüyor. E, B N B Chain meraklıları ve kullanıcılar için ne ifade ediyor? E, yol haritası güncellemesi arkadaşlar, yine bu yol haritası hakkındaki, e, güncellemeyi de yine burada, e, Build and Build kısmında, e, Binance B N B Chain Form kısmında ulaşabilirsiniz. Buradan yine inceleyebilirsiniz.
Herkes için yüksek performanslı blockchain, e, basitleştirilmiş geliştirme deneyimi, çoklu zincir platformu gibi, e, özellikler bizi bekliyor arkadaşlar. Dört gözle bekleyeceğimiz temel özelliklere baktığımızda da yüksek performans, geliştirilmiş performans, önemli ölçüde daha hızlı yükleme ve indirme hızları bekliyoruz. Böylece blockchain üzerinde işlemler ve veri işleme daha sorunsuz ve daha verimli hale gelecektir. Şu anda yükleme hızı yaklaşık iki megabayt bölü saniye, indirme hızı ise yaklaşık yirmi megabayt bölü saniyedir. Hedef S P performansını beş kat arttırmaktadır. Yani daha hızlı, e, bir, e, yükleme ve indirme hızları, e, olması bekleniyor arkadaşlar yeni geliştirmelerle. İkincisi gelişmiş blockchain depolama, Greenfield işlemleri her zamankinden daha hızlı işlemeyi hedefleyerek blockchain işlemlerini ölçeklendirme zorluğunun üstesinden geliyor. Ve üçüncü de verimli veri işleme için paket hizmeti. E, bu özellik kullanıcıların birden fazla dosyayı tek bir blockchain nesnesinden gruplamasına olanak tanıyarak veri depolama ve almanın verimliliğini ve ölçeklenebilirliğini arttıracak. E, ayrıca yine burada basitleştirilmiş geliştirme deneyimi, Greenfield'ı geliştirmek için geliştiricilerin Greenfield üzerinde geliştirme yapmasını kolaylaştırmaya odaklanmanın gerekliliğini kabul ediyoruz. Greenfield'ın bunu yapmaya amaçladığı bazı, e, yolları şunlardır. Bu kısımda da arkadaşlar geliştiriciler için, yani dApp geliştiricileri, uygulama burada yazılım geliştiricileri için, e, blockchain geliştiricileri için de daha kolay bir, e, kolaylaştırmak için yap, yapmış oldukları bazı yollar var. E, burada da daha iyi depolama özellikleri var. Verileri verimli bir şekilde düzenlemek ve sıralamak için etiketleri kullanma, kullanıcıların verilerini bir yerden başka bir yere taşımasını kolaylaştırmak, verilerin sorunsuz ve aynı anda gerçekleşmesini sağlayacak şekilde güncelleme yapılmasına izin vermek, e, hesap soyutlama gibi, e, burada birçok özellikleri var. Çoklu zincir platformu, zincirler arası programı, programlanabilirlik, e, gibi, e, yine özellikleri var arkadaşlar ve E V M uyumlu zincirler için veri kullanılabilirliği katmanı var. E, O P B N B için temel veri kullanılabilirliği D A katmanı haline gelmek. Greenfield, O P B N B gaz fiyatlarını önemli ölçüde on kat daha ucuza düşürmeyi hedefliyor. Bu çözümde diğer E V M uyumlu zincirler için de D A katmanı olarak kullanılma potansiyeline, e, sahiptir. Yine, e, burada yol haritalarına baktığımızda Web üçte yapay zekanın benimsemesini artırma gibi bir, e, yol haritaları var arkadaşlar. Mevcut yapay zeka ortamı Web üçün de çözülebileceği benzersiz bir yeteneğe sahip olduğu benzersiz zorluklarla karşı karşıya. Bazı örnekler arasında inşaatçılar için mülkiyeti merkezi olmayan yönetimi, şeffaflığı ve yeniliği kolaylaştıran blockchain yer alıyor. Bu yapay zeka ve Web üçün entegrasyonu için umut verici geleceğe katkıda bulunuyor. Greenfield'ın da yeni özellikler yapay zekanın B N B Chain'e uygulanmasını sağlamak için tasarlandı ve örnek olarak da burada yapay zekanın B N B Chain'de nasıl çalışacağı hakkında baktığımızda dokuz ve onda büyük veriler için depolama stratejisi ve zincir dışı genel bilgi işlemi gibi yapay zeka ile alakalı B N B Chain'e uygulanacak bazı tasarı örneklerini görebiliyoruz. Ağ yönetişimi ve istikrar hakkında yine burada bazı bilgileri görüyoruz ve yaklaşan kilometre taşlarına baktığımızda Greenfield iki bin yirmi üçün dördüncü çeyreği ve iki bin yirmi dördün birinci çeyreği boyunca Aşağıdakileri başarmayı sabırsızlıkla bekliyor. B S C ve O P B N B'de daha iyi izin kontrolü için kaynak sahibi olarak akıllı sözleşmelerin etkinleştirildiği gelişmiş akıllı sözleşme işlevleri, depolama sağlayıcısının performansını arttırmak ve depolama sağlayıcılarının ağdan çıkması için basitleştirilmiş bir süreç. Ee, sonuç olarak baktığımızda Greenfield geleneksel teknoloji ile blockchain inovasyonu arasındaki boşluğu doldurarak B N B zinciri ekosistemine katkıda bulunuyor. Kullanıcı dostu yaklaşımı ve geliştirici odaklı özellikleriyle Greenfield, geliştirici deneyiminin iyileştirilmesine yardımcı olmaktan heyecan duyuyor. Greenfield yenilik yapmaya devam ederken daha fazla güncelleme için bizi takip etmeye devam edin diyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Binance Chain, B N B Chain ve, e, blockchain dünyası için yeni geliştirmelere devam ediyor B N B Chain ve gerçekten oldukça heyecan verici, e, gelişmeler. Bunları takip edebilirsiniz mutlaka. E, onun haricinde yine B N B Chain'e baktığımızda burada zincirlerine B N B Smart Chain, B N B Bitcoin Chain ve B N B Greenfield gibi şu anda üç farklı ağları var arkadaşlar geliştirilen. E, bunları da yine kontrol edebilirsiniz. E, burada, e, baktığımız zaman aşağıda, e, B N B Chain ekosistemine katılabilmek için arkadaşlar sizler de, e, cüzdanlarını indirebilirsiniz. B N B satın alabilirsiniz. E, Binance borsası üzerinden veya herhangi bir dApp kullanabilirsiniz. Sizler de bu şekilde B N B Chain ekosistemine, e, katılabilirsiniz ve ekosisteme destek verebilirsiniz. E, geldiğiniz zaman burada mesela Trust Wallet üzerinden, Binance Web üç Wallet üzerinden yeni çıkarttıkları Binance Web üç Wallet var mesela. E, bunu kullanabilirsiniz. Yine, e, Binance bu konuda gerçekten çok güzel yeni geliştirmeler yapmaya devam ediyor. Bu cüzdanları da, e, kullanabilirsiniz arkadaşlar ve yine, e, Binance Chain'in de dApp'larına buradan erişim sağlayabilirsiniz. Bu şekilde sizlere arkadaşlar Binance Chain ve, e, Binance Greenfield'dan, B N B Greenfield'dan bahsetmiş oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.